Labubu aldım ve bu videoda açıyoruz. Ve bir kutuyu da çekilişle abonelerimden birine hediye edeceğim. Çekilişe katılmak için bu videoyu beğen ve kanala abone ol. Evet arkadaşlar, açıyoruz. Öncelikle bu kutuyu açacağım. Önce içinden neler çıkıyor ona bakalım. Bu şekilde kırmızı, mavi, yeşil, mor, turuncu ve rengarenk ve sır, yani nadir olan var. İnşallah bana o çıkar. Gerçekten çok istiyorum nadir olanı. Evet, gördüğünüz gibi orijinale çok benziyor. Hatta orijinal diyebiliriz. Bakalım açalım neler çıkacak. İnşallah Labubu çıkmaz, Labubu çıkar. Evet, açalım hemen. Heyecanlıyım gerçekten. Bakalım hangisi çıkacak. Bu arada videonun sonunda Labubu'yu keseceğim arkadaşlar ve içine bakacağız. Bu yüzden mutlaka sonuna kadar izleyin. Evet, bunu açalım hemen. Çok heyecanlıyım gerçekten. Acaba nasıl bir şey çıkacak? Evet, bunun rengi çok güzel arkadaşlar. Neyse, uzatmadan açalım. Ve evet. Aa! Arkadaşlar çok güzel rengi. Çok tatlı ya. Gerçekten rengi böyle galaksi gibi uzay temalı, çok beğendim. Yani bu kesinlikle istediğimdi. Bu şekilde çantanıza takabiliyorsunuz arkadaşlar bu aparatla. Evet arkadaşlar, sizce nasıl bu arada? Ben rengini çok beğendim. Şimdi de bu kutuyu açıyoruz. Acaba bundan nasıl çıkacak? İnşallah aynısı çıkmaz ya. Gerçekten aynısının çıkmasını istemiyorum. Evet, bunu da hemen açıyoruz. Ve açıyorum. Aa, bu da çok tatlı. Rengi çok şirin arkadaşlar. Çok soft duruyor. Aşırı güzel gerçekten. Bunu da çok beğendim. Nadir olmasa da bence çok güzel rengi. Sizce hangisi daha güzel bu arada? Yoruma yazın. Ben bu galaksi olanı çok beğendim özellikle. Bu diğer kutuyu da çekilişle aboneme vereceğim arkadaşlar. Artık siz açarsınız. Bu şekilde gözlerine bakıyorum. Gözüne bir şey yok gibi. Evet, bu şekilde başı da dönüyor. Normal mi bilmiyorum ama. Ve şimdi o zaman geldi. Lavaboları kesiyoruz. Evet, acaba içinden ne çıkacak? Bu arada gerçekten kesmemi istiyorsanız bu videoya 100.000 like atalım arkadaşlar. Eğer 100.000 like gelirse part 2'de lavaboları keseceğim. Her ne kadar kesmek istemesem de içinde ne var gerçekten ben de çok merak ediyorum.